Herkese selamlar. Tereyağı ya da margarin kullanmadan zeytinyağı ile nasıl tombik profiteroller yaptım bilmek isteyenler tarife buyursun. Küçük bir çelik tencereye 1 su bardağı su yani 200 ml, yarım çay bardağı zeytinyağı yani 50 ml gibi, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 çimdik tuzu ekleyip ocağın altını açıyoruz, kaynatıyoruz. 1 tatlı kaşığı portakal kabuğu rendesi ekleyip 1 su bardağı unu da ilave ediyoruz ve kısık ateşte eze eze hamuru pişiriyoruz. 5-6 dakika kadar pişirelim. Bu arada bir bardak un 125 gram civarı geliyor. Şu şekilde tencerenin dibini tutmaya başladığında, dibini tuttuğunda kıvamı tamam, kapatalım. Ilısın. Ilıyan hamura teker teker 3 adet yumurtayı yedireceğim. Çelik tencere kullanmış olmamın faydası içine mikser sokabilmiş olmam. Böylece daha az bulaşık çıkmış olacak. Profiterol hamurunda birinci püf nokta hamurun kıvamının hamuru tepsiye sıktığımızda ya da kaşıkla koyduğumuzda yayılıp gitmeyecek şekilde olması. Şu şekilde yumuşak kıvamda olmalı. Ben krema duyu kullandım hamur sıkarken ama şart değil. Krema torbası kullanmanız da şart değil. Ucu düzgün bir buzdolabı poşeti de işinizi görür. Belirli aralıklarla hamuru sıkıp önceden ısıttığımız 175 derece fırına veriyoruz. 35 dakika hiç kapağını açmadan pişireceğiz ve şekil bu şekilde. Yani oldukça başarılı. Bakalım kurumuş, içi boşalmış. Bakın elimden bırakınca şu şekilde balon gibi. Şimdi kremasını yapabiliriz. 3 dolu yemek kaşığı nişasta, 1 dolu yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker karıştırıyoruz. 1 su bardağı süt ilave edip iyice güzelce çırpıyoruz. Pütürsüz olsun. Gerekirse tel süzgüden geçirin. Kalan 2 su bardağı sütü ekleyip ocağın altını açıp sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Koyu bir muhallebi elde ettim. Evet, kabuk bağlamaması için ara ara karıştırarak soğutacağız karışımımızı. Krema soğurken profiterollerimizi ortadan ikiye kesip doldurmak için hazırlayalım. Bakın ne kadar güzel boşalmış içleri, gayet güzel. Kremamız soğudu. Bir işlemden daha geçecek. Güzelce karıştıralım. Katı gibi görünüyor ama krema ilave edeceğiz. Süt kreması ve vanilinini ekleyip çırpacağız. Bir paket vanilin Ve yarım paket yani 100 mililitre süt kreması ilave ediyoruz. Bu hem kıvamını açacak hem de çok daha fazla lezzetli olmasını sağlayacak. Krema yaparken en önemli nokta çok güzel çırpılmasıdır. Mikserla 5-6 duruma göre 10 dakikaya kadar çırpabilirsiniz. Böyle ipeksi güzel bir kıvam elde etmek için. Bakın çok güzel bir görüntüsü oldu. Lezzeti de öyle. Başka pastalarda da dolgu olarak kullanabilirsiniz bunu. Profiterollerimizi kaşık yardımıyla dolduralım. Dileyenler, uğraşmak isteyenler krema torbasıyla, sıkma duyuyla da altından doldurabilirler delerek. Benim bu şekilde kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum. Krema doldurma işini tamamladığımda bir kaşık dahi kremamın artmaması, tam yetmesi ayrıca beni çok mutlu etti. Kalan 100 mililitre kremanın üzerine birkaç kaşık süt ilave edip bir tavaya alıyorum. Çikolata sosu için 80 gram bitter çikolatayı ilave edip ocağın altını kapatıyorum. Sıcaklığı ile erisin. Çikolatanın iyice homojen karışması için karıştırıp oda ısısında ılıtıyorum. Soğumaya yakın profiterollerin üzerine çikolata sosu ile kaplıyorum. Bundan sonra tereyağlı ya da margarinli yapacağımı hiç zannetmiyorum. Oldukça güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Malzeme listesini ve yapılışını açıklama kısmına ekleyeceğim. Hoşça kalın.